Acun vallahi bak.
Ağlama, beni de ağlatacaksın.
Öyle delikanlı bir adamsın ki.
Gideceğim.
50 tane dalgam olsa 50 ikisini de sana veririm.
Ney ney ney?
Bir tanesini bile tutmaz mısın?
Yok.
Bir daha söyle.
50'si de senin olsun. 50. Acun anladı beni ya.
Yok duyamadım, ondan sonra.
He? Lan ah!
Ananı
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Lan niye?
Geri zekalı.
Lan! Lan! Lan!
Acun yanıyor. Acun yanıyor. Az siktir. Allah belanızı vermesin sizin. Tut adamı, tut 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 tut.
2 dakika gitti.
İyi misin?
Allah kahretsin sizi ya.
Bas kara bas bas.
Arabayı aç.
Alabileceğim mi onu?
Acun.
Alev aldı bedenim.
Acun iyi misin?
Duyuyor musun lan beni?
Çatır çatır sessizim. Derim kabuk kabuk soyulurken çığlık bile utandı içimden.
Acun.
Duman doldu göğe doğru.
Acun iyi misin?
Kokum is oldu, yanık kuru.
Çıkın lan.
Su yok, rüzgar yok.
Pislikçiler.
Sadece ateş. Ve ben yok oluyorum.
Senin son dokunuşun lazım iyi olman için o zaman. Öyle deyince yanlış anlaşıldı.
Ne yapması lazım?
Şey olur.
Tabii efendim.
Ya yanağından öptüm oğlum, hemen şey yap.
Şu an harikayım ya.
Ben çıkayım mı?
Yanağından öptüm.